Tasarruf yapabilmek için ne yapmalıyız? Öncelikle insan ya bir şeyi yanlış yaptığına inanmalı ya da daha iyisini yapabilme isteği hissetmeli ve bunun için de ölçmeli. Yani tüm tüketimlerimizi, tüm harcamalarımızı gerçekten ölçmeye başladığımızda ne kadar gereksiz veya zamansız tüketimler yaptığımızı fark edebiliriz. Sonrasında bunu tüketmesek ne olur, bunun yerine ne koyabilirim gibi sorularla bu aşırı ve gereksiz tüketimlerimizi kısabiliriz. İnsanlar bu ölçümleri yapmadığı için de aman kıssam ne olacak sanki, sonra neyimden kısayım canım gibi cümleleri sık sık kullanır ve yanlış harcamalarına da devam eder. Oysa ki ölçtüğümüzde ve bu ölçümlere objektif olarak baktığımızda ne kadar tasarruf edebileceğimizi hepimiz görebiliriz. Ölç kardeşim, bu hafta yüz kilometrede kaç litre yakıt tüketmişsin? Örneğin yedi litre. Bunu tasarruflu halde kullanarak yüz kilometrede kaç litreye düşebiliyorsun? Örneğin altı mı beş mi kaça düşebiliyorsan. Hatta sonrasında da araçla gitmek zorunda olmadığın yere, gereksiz yere araçla gittiklerini hesaplarsın. Bir yere iki üç kere gitmek yerine planlayarak tek seferde gidip bütün işlerini halletmeyi başarırsın. Ama önce bir yerden başla. Başlayacağın ilk yerde ölçmek olmalıdır. Ölçerek başlarsın ve farkında olarak harcarsın. Bu şekilde ne kadar tasarruf edebildiğini görmeye başlarsın. Ölçmeye başladığında bunu hayatındaki her şeye uygulayabileceğini ve ölçmeden önceki davranışların ile ölçmeye başladıktan sonraki davranışlarının nasıl değiştiğini kendin göreceksin. İş hayatında çok sayıda işletme kâra geçmek için genellikle ya daha çok üretme ya da daha çok satma yoluna gider. Oysa ki kâra geçebilmek için öncelikle en etkili enstrüman kesinlikle tasarruftur. Çünkü bugün satışlarını artırırsın ama yarın düşebilir. Ama tasarruf kuralları bir kere oturdu mu bu sürekli devam eder. Bunun ardından gelen satış artışı artık daha karlı, daha verimli olacaktır. Ve işletmelerde bireysel hayattan çok daha fazla tasarruf yapabilecek alanlar vardır. Genel olarak kar edemediğini veya zarar ettiğini gördüğüm birçok şirketin bu durumda olmasının ana nedeninin doğru tasarruf kurallarıyla yönetilmemesinden kaynaklandığını sıkça görmüşümdür. Hem bireysel hem de işletmeler için ana gözlemim, bugün işler iyiyken hiç kimse hiçbir şeye karışmaz. Para bir şekilde akar, işler bir şekilde döner, maaşlar her ay yatar ve bir dönem sorunsuzca ilerler. Ancak işlerin ilk sekteye uğradığı yerde de hele de bizim ülkede maalesef önce işten çıkarmalar başlar. Neden?
Çünkü o kadrolar alınırken genellikle plansız alınmıştır. Ya birileri daha rahat çalışabilmek için ben yetişemiyorum demiştir ya da bir kişi daha olsa iyi olur diye plansızca düşünülerek bir kadro artırımı yapılmıştır. Ancak sonrasında ilk olarak işten çıkarılan da maalesef o daha rahat çalışmak isteyen eski kadro olur. Ardından tasarruf tedbirleri uygulayacağız denilmeye başlanır ve bu tüm çalışanları rahatsız etmeye başlar. Çünkü alışılagelmiş bir şeyin değişmesi herkesi rahatsız eder. Oysa ki ilk günden öncelikle her şey planlansa, her harcamanın, her gider kaleminin ölçümü sürekli tutulsa, bu bir işletme kültürü olarak otursa ve herkes bunu bilse, buna göre planlamalar yapılsa, bu rahatsızlıkların çoğunun yaşanmayacağı gibi en ufak bir düşüşte kadrolar kendi tasarruf planlarını patrondan önce otomatikman uygulamaya başlarlar. Örneğin saat maaşlı çalışmak yerine belirli bir maaşın üzerine performans primi eklense, belki o işletmede çalışan insanlar ilave personel artışı bile istemeyeceklerdir. Çünkü daha çok çalışırsa gelirinin de daha çok artacağına inanan kişiler bu geliri başka biriyle paylaşmayı kesinlikle istemezler. Daha fazla kazanan çalışan, daha mutlu çalışan, daha mutlu çalışan da daha kazançlı işletme demektir. Bu şekilde çalışan bir işletme için oluşabilecek bir satış düşüşü o ay herkes etkileyeceği için patron kimseyi işten çıkarmaya gerek kalmadan personel maliyet kaleminde o oranda aşağıya çekmiş olur. Yıllardır düşünürüm. Devlet kadrolarında performans primiyle çalışılsa acaba ne olur? Bu kuyruklar olur mu? Bu kadar memura ihtiyaç olur mu? Bir devlet kurumuna girdiğinizde karşılanmanız ve işinizin bitme süresi acaba ne kadar değişir? Bence çok değişir. Ama bunun yerine bizler genellikle çok sayıda kişinin işe alınması ve doğal olarak da oluşan çok sayıdaki ara kadrodan dolayı çok basit işlerin bile oradan oraya gitmesinden yakınır dururuz. Yani ister patron veya çalışan olun, ister öğrenci, evde, kişisel yaşamda, iş yerinde, bir yerde işler kötü duruma gelince tasarruf tedbirleri konuşuluyorsa orada bir plansızlık durumu hakimdir. Ve bu tedbirler konuşulmaya başlandığı an daha uygulanmadan bile birilerinin canı maalesef yanmaya başlar. İşler kötü duruma gelmeden bugün uygulayacağımız kurallar ve tedbirler ile işlerin bizim için kötüye gitme sürecini ötelemiş, hatta ortadan kaldırmış oluruz. Ve daha sağlam bir geleceğe de inşa etmeye başlarız. Bugün de tasarrufun ölçmek ile başlayacağını konuştuk. Her ölçümün size fayda sağlayacağı güzel günler dilerim. Sevgilerimle.